Evet, selamlar. Bu videomuzda S J CAM S J dört bin Air'ı hem inceleyeceğiz, hem menüsüne bakacağız, hem de bu cihaza harici mikrofon girişi takacağız. Bunların tamamını bu videoda sizlere anlatacağız değerli izleyenler. Evet, kameramız S J dört bin Air olarak geçiyor. Başlıca özelliklerini sizlere anlatayım. Evet, kameranın tüm dökümü burada değerli izleyenler. Şu anda e, görüyorsunuz ikinci ekranı var ve lensi yüz yetmiş derece geniş açı. dört K'da otuz F P S çekiyor. Bu dört K'nın birçok şekilleri var. E, asıl ölçüsü, yani gerçek ölçüsü dört K'nın üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış olması gerekiyor. Bazen burada bir oynama yapıyorlar. Onlara kanmayın diye buradan sizlere bildireyim. dört K'da otuz F P S, iki K'da yine otuz F P S, bin seksen P'de altmış F P S ve otuz F P S var. Bize lazım olan zaten bin seksen P'de altmış F P S olması. Daha çok kullanılan budur. bin seksen P'de altmış F P S olmasıdır. yedi yüz yirmide de yine, e, yüz yirmi F P S ağır çekim var. altmış ve otuz F P S var. M O V formatında kayıt ediyor. E, H iki yüz altmış dört kodek, e, kullanıyor cihaz. E, Micro S D hafıza kartı var. E, iki sıfır U S B bağlantısı var. Wi-Fi üzerinden bağlanıp uygulamasından görebiliyoruz cihazın, e, görüntüsünü ve kontrolünü sağlayabiliyoruz. Onun dışında tüm bilgisayarlar uyuyor demek istiyor alt tarafta da. Evet, cihazın bataryası bu şekilde fakat içinde şarj yok. Ee, biz bunu birazcık şarj edip tekrar devam edeceğiz. İlk açıldığında şarj olmuyor. Sakın çalışmıyor diye korkmayın. Birazcık şarj ettikten sonra çalıştıracağız. Evet, cihaz bu şekilde.
Biz buraya mikrofon girişi yapacağız az sonra. Onu da paylaşacağım sizlerle. Cihaz standart ölçülere sahip. Ee, Econ H dokuz R ve işte Çin'in yaptığı birçok aksiyon kamerasının e, kasası kullanılmış. Evet, sırasıyla menülerimiz bu şekilde değerli izleyenler. Şöyle baştan açalım. Evet, bu video ekranı, yani burada dört K altmış F P S modunda olduğu yazıyor. Wi-Fi kapalı. Hafıza kartı şu an yok diyor. Eğer hafıza kartı takarsak bunlar biraz daha canlı yanıyor. Veya Wi-Fi'ye bağlıysak şu modlar canlı yanıyor. Bir de bu ekrandayken şunu söyleyelim. Alt tuşa bastığımızda bakın burada bir mikrofon işareti var. Yani sessiz çekimde. Eğer sese ihtiyacımız olmayan sahneler varsa bunu ne yapıyoruz? E, şu tuşla alt tuşa bastığımızda iptal edebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman oradaki mikrofon simgesi iptal ve aktif ve deaktif olduğunu görüyoruz. Evet, bu ekranımız bu şekilde. Devam edelim. Sonraki ekranımız fotoğraf ekranı değerli izleyenler. Burada da on iki megapiksel, sanırım bu on altı megapiksel. Bu fotoğraf ekranı değerli izleyenler. Burada e, fotoğraf simgesini ve e, megapikselini görüyoruz. on iki megapiksel e, diye geçiyor burada. E, bunu daha çoğaltabiliriz tabi. Tabi bu megapikseller şey değil. E, gerçek değil yani. on iki megapiksel olduğunu düşünmeyin. Devam edelim. Burada da e, bin seksen p altmış F P S, bin seksen p altmış F P S slow motion. Bunu biz iki yüz kırk e, F P S'ye çıkartabiliriz ama o da yedi yüz yirmi p'de olabilir. O şekilde söyleyelim. Bu ekranda ise çektiğimiz videoları ve fotoğrafları görebiliyoruz. Geldik ayarlar menüsüne. Bu menüyü anlatmak da bitmez, saatler sürer ama ben başlıca özelliklerini söyleyeceğim. Ee, şu tuşla menüde gezebiliyoruz. Bastığımız zaman kamera ayarlarına geçiyoruz. Bir daha bastığımız zaman e, buradan çözünürlük ayarlarını seçiyoruz. Bakın e, yedi yüz yirmi p'de bin seksen, yedi yüz yirmi p'de bin seksen F P S, e, yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S oldu. Az önce iki yüz kırk demiştim, yanıldım herhalde. Yalnız burada ne diyor? yüz yirmi F P S diyor. Evet, şurada yüz yirmi F P S diyor. iki yüz kırk F P S yok değerli izleyenler. Apple'la karıştırdım ben bunu. Yani iPhone yedi ile falan karıştırdım. yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S'ye çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu da slow motion için geçerli bizim için. Biz bunu ne yapalım? altmış F P S bin seksen p'ye alalım. Evet. Ee, Menüde de var ses kaydının olup olmaması. O zaten şu tuşla normal modda aktif ve deaktif olabiliyordu. E, zaman atlamalı video, time lapse deniyor yani. Örneğin e, bulutların bir gün boyuncaki hareketlerini çekebiliyorsunuz bunlarla. Bu durumda e, beş saniyede bir kare alıyor. beş saniyede bir kare alıyor ve bu durumda bulutlar hızlı bir şekilde bir günde yapacağı işlemi sadece bir dakikada yapmış olabiliyor. Evet. Döngü kayıt ise üç dakikada bir yeni video dosyası oluşturması demek. Ee, bunun için çok e, şey yapıyorsanız, yani montajda e, çok kesinti yapacaksanız böyle bir mod seçebilirsiniz. E, durum bu şekilde. Yani gittiğiniz e, bir ortamı e, sürekli durdurmanız icap ediyorsa videoyu hiç durdurmaya gerek yok. Bu modu ayarlayıp üçer dakikalık videolar halinde kesilmiş halde e, hafıza kartına aktarıyor cihaz bunu. Evet. Devre mülk falan diyor burada. Bunu anlamadım. Bakalım bakalım neymiş. He, bu şey e, videoda slow motion, yani ağır çekim e, modu. Ağır çekim biz bin seksen p altmış F P S'de veya yedi yüz yirmi p yirmi, yüz yirmi F P S çekebiliriz. Benim tercihim yüz yirmi F P S olması o şekilde. Şimdi geçiyoruz tekrar basarak fotoğraf moduna. Fotoğrafın çözünürlüğü on iki megapikselden on altı demiştim az önce. on altıya çıkardık. Evet, zaman atlamalı çekme. Bu da yine fotoğraflarda e, üç saniyede bir fotoğraf, beş saniyede bir fotoğraf. E, burada bunun amacı ise e, dört K e, timelapse oluşturmak. Yani çektiğimiz atıyorum bin tane fotoğrafı video haline getirip yine timelapse videosu yapabiliyoruz. Evet, otomatik çekim biliyorsunuz ne olduğunu. üç saniye ayarlıyorsunuz. Geri çekim, geri, geri zamanlı. beş saniyeye ayarlıyorsunuz. Geri zamanlı. beş saniye sonra fotoğraf çekiyor. Evet. Her şeye girmeyeceğim dedim. Şöyle geçelim. Pozlama ayarları, beyaz dengesi, görüntü dö-, döndürme. Yani cihaz bu şekilde, ekran böyleyken bastığımız zaman hani cihaz ters olsa da görüntü düz oluyor. O şekilde bir ayar. Şunu kapatalım. Evet, sürüş modu. Araç açıldığında, araç çalıştırıldığında e, cihazla çalışır halde. Çok güzel bir özellik aslında bu değerli izleyenler. E, yani araç modu oluyor, sürüş modu anlamında. Wi-Fi ayarları, L E D gösterge ışığı, şu ışıklardan bahsediyor. Açıp kapatabiliyoruz. Otomatik kapatma, zaman filigranı, yani videolarımıza hangi tarihte çektiğimize dair bir filigran koyabiliyor. Geçelim diğer şeye. E, tarih ayarları, dil, e, format, fabrika ayarları vesaire, yazılım sürümü. En sona çıkış basıyoruz. Evet, özeti bu şekilde cihazımızın. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi geçelim mikrofon girişi yapımına değerli izleyenler.
Evet, şuradaki vidaları çıkartıyoruz. Önce kapağı çıkarttık, sonra vidaları çıkartıyoruz. Şöyle. Buradaki tüm vidaları çıkartacağız. Evet, e, burayı direkt çıkartırsak e, ekran flexi yırtılabilir. O yüzden ekranı da çıkartmamız lazım. Şu zaman plastik bir yapısı var. Cam değil bu. Bunu da çıkartıyoruz. Evet, gayet basit.
Evet, dikkatli bir şekilde sıraya dikkat ediyoruz. Ee, herhangi bir parçayı çıkarmamız gerekirken diğerini atlarsak şu flexi yırtabiliriz. O yüzden dikkat ederek yapıyoruz. Evet, her yerde kullandığım şu cımbızımı burada da kullanacağım. Önce ekranı bir ayıralım bataryadan. Ekranı bir. Öncelikle ekranı ayıralım devreden. Şuradaki yakın çekim yapıyorum. Evet. Hıh. Çıktı. Evet, şu anda şöyle, evet, bunu çıkarttık bu şekilde. Şimdi rahatız. Geriye devre kaldı. Devreyi de çıkarmak çok basit. Şöyle çıkartıyoruz. Tamamdır. Bu da çerçevesi. Evet, yapacağımız işlem şuradaki mikrofonu artı eksiye dikkat ederek çıkartıp yerine jack koymak. Jackları da gösterelim buradan. Evet, jacklarımız anahtarlı. Yani şöyle bir şey kullanıyoruz. Ee, şurada bakın anahtar var. Yakın zoom yapalım. Evet. Bu, bunun olmasının sebebi cihazda mikrofon duracak. Harici mikrofon takmadığımızda cihazdaki mikrofon çalışacak. Harici mikrofon taktığımızda şöyle bir olay oluyor. Hemen onu da gösterelim. Örneğin buraya bir mikrofon taktığımızda evet, şuradaki kısım açık kalıyor bakın. Buradaki maşa diyelim ona biz. Pin diyelim veya evet, şöyle yakın, yakınlaşsın. Evet, bakın açık kalıyor bu.
Ve devredeki mikrofonu, e, dahili mikrofonun bağlantısını kesiyor. Şu anda e, harici mikrofonda sistem. Evet, görüyorsunuz şu anda e, harici mikrofonu aktardı, e, mikrofonu. Harici mikrofon bağlantısını aktardı. Dahili mikrofon devre dışı kaldı. Çıkardığımız zaman bakın şu anda harici mikrofon devrede. Durum bu şekilde. Bu jack'ı kullanacağız biz. Evet, diğer e, jack'ımız da bu şekilde değerli izleyenler. E, burada bazı müşteri talepleri şöyle oluyor. Sadece jack taktığımda çalışsın. Dahili mikrofonu istemiyorum deniyor. Biz de bu jack'ı kullanıyoruz. Burada kullandığımız pinler şunlar. Bunu iptal ediyoruz değerli izleyenler. Eksi artı. Olay bu kadar basit. Onu da göstereyim ben sizlere. Evet, mono, mono mikrofon. Şöyle göstereyim, yaka mikrofonu bu. Evet. Artı eksi. Olay bundan ibaret değerli izleyenler. Şöyle taktığımız zaman <clears throat> artı eksi bu boş kalacak. <clears throat> Evet, artı eksi yaptık. Şu artı şu eksidir. Şöyle taktığımız zaman yani bizim şu pin ve şu pin devrede olacak. Diğerleri şu pin boşta kalacak yani. Evet. Bu kadar basit olayımız. Evet. Çıkartırken mikrofonu, dahili mikrofonu buradaki ayaklara dikkat etmemiz lazım. Burada şöyle söyleyelim, bakın kılcal yollar var. İletken kablolar var. Kablo demeyelim ona, işte devredeki iletkenler var. Bunları devreden yırtarsak e, zor oluyor tekrar takmak. Bunu sizlere söylemiş olalım. Şimdi bunları çıkartacağız. Evet, çıktı. Dahili mikrofonumuzu çıkardık. Evet, görüyorsunuz. Devrede belirtiyor zaten artı eksi. Bakın artı eksi. Buraya artı, buraya eksi yapacağız. Ben konuyu anlamayanlar için tekrar söyleyeyim. Şimdi bizim karşımızda devremiz var. Artı ve eksi, görüyorsunuz artı eksiyi. Burada peki artı eksi nerede? Artı eksi sondaki her zaman artıdır. Bir sonraki eksidir. Yani G N'de. Şöyle göstereyim.
Evet. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Evet. Bu kadar basit. Şimdi kablolamaya geçiyoruz. Bu jack değerli izleyenler, şurada boşluk var bakın. Şöyle bir boşluk var. Burası boş. Herhangi bir şey yok. O yüzden bu cihazlara harici mikrofon takmak çok e, basit oluyor yani. Takmak mümkün oluyor diyelim. Tabi bazı cihazlarda, yani bana gelen bazı cihazlarda e, cihazın içi tamamen dolu. Herhangi bir boşluk yok. O boşluk olmadığı için o cihazda oraya şu kadar e, bir cihaz bile sığamıyor. Şu kadar bir parça sığmıyor değerli izleyenler. Ama bu cihazlarda e, gördüğümüz gibi boşluk var. O boşluğa biz bu jack'ı yerleştireceğiz. Elim yanacaktı. Bu jack'ı yerleştireceğiz. Evet. Kullandığım kablolar kaliteli kablolar. Şöyle göstereyim. Bu kablolar bilgisayar e, ekranıyla anakarta bağlı olan data kablosu olarak geçiyor. Gayet sağlam kablolar. E, parça niyetine aldığımız laptoplardan çıkardığımız kablo bu değerli izleyenler. Hem e, kaliteli hem de sağlam kablo e, ve ince kullanmamız lazım. Şöyle göstereyim. Şu bizim işimizi görüyor. Evet, kablo uçlarını şöyle tırnak makası yardımıyla açıyoruz. Şu şekilde. Jack'a kablolarımızı taktık. Sonra şuradaki artı eksi kısma takacağız diğer uçlarını. Evet, bunları tek tek sizlere anlatacağım değerli izleyenler.
Evet, kablolamayı sorunsuz şekilde yaptık. Herhangi bir e, sıkıntı yok. Şu anda net görüyorsunuz. Evet. Durum budur. Jack tam bu kısma gelecek değerli izleyenler. Devreyi taktık. Bu jack'ı buraya e, usulünce burayı delip e, yerleştireceğiz. Deforme asla olmayacak. Bu şekilde işimizi yapmış olacağız. Evet, jack yerimiz burası. Bunu öyle bir e, yapacağız ki herhangi bir deformasyon olmayacak. Olmadığı gibi de bunun çapıyla bunun çapı birbirine tam oturacak. Bakın şöyle yaptığımız zaman tam denk geliyor. Bir de buradan yapalım onu. İçten yapacağız tabii onu. Evet, şöyle görüyorsunuz. Tam buraya denk gelecek. Hem buradan güç alacak. Arkaya doğru kaymayacak ve şu anda fabrika çıkışı gibi tertemiz bir çalışma yapmış olduk. Evet, cihazı yerleştiriyoruz şu anda. Her şey tamam. Sorunsuz bir şekilde jack'ımızı taktık değerli izleyenler. Bu şekilde. Şuradaki kabloyu da içeriye koyduk mu tamamdır. Şimdi cihazı topluyoruz. Şöyle duracak. Cihazı topluyoruz ve test yapıyoruz. Bu noktada e, test yapalım. Eğer bir hata çıkarsa tekrar açmak icap etmesin. Şimdi ekranı takıp testimizi yapıyoruz. Ses kayıt. Ses kayıt. Ses kayıt. Deneme bir iki ses kayıt. Deneme ses kayıt ses kayıt. Harici. Kameramızın harici mikrofon girişi çalışması şu anda bitti. Güzel bir şekilde deformesiz şekilde yapmış olduk. Ve Testimizi de yaptık. Cihaz çalışıyor. Buradan mikrofon girişi yapıp kask kamerası olarak kullanacak bunu arkadaşımız. Kaskın içine mikrofon e, koyacak ve bu mikrofon ağzımıza yakın olduğu için daha iyi ses verecek. E, kendi mikrofonları pek iyi ses çıkarmıyor, bunu biliyoruz. E, çalışmamız bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.